Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cambar büyüsünü anlatacağım. Cambar büyüsü yapılan bir kişi bütün hakları bozulur ve büyük olumsuzluklara maruz kalır. Şimdi bu büyüyü bozmak için ücretsiz şekilde rahmani işlemlerimiz var. Bunu hazırlıyoruz ve nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte toprağa gömüyorsunuz bu kağıdı. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalımdan yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Öncelikle bakımlarınızı yapalım. Üzerinizdeki sorunu tam olarak belirleyelim. Ona göre işlemlere yönlendiririm size. Ercüment Hocam Instagram kanalı burada yazdığı gibi arkadaşlar. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kilit büyüsü yapılan bir insanın üzerindeki etkileri bozmak için bir işlem anlatacağım. Bu işlem üzerinize gelen bütün olumsuzlukları, bağlamaları ve sizi etkisi altına alan işlemin bozulması için yapılan bir işlem. Bu işlemi yapmak için öncelikle buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük süreçte güzel sonucu alacaksınız. Ve ücretsiz yıldızname için bu işlemi yapmadan önce bana ulaşın. Bir bakım yapalım. Ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü, muska ya da ne varsa hepsini görelim. Ona göre bu işlemi yapın, daha iyi olur. Ercüment Hocam Instagram kanalına gelirseniz, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalında. Bekliyorum arkadaşlar.